Gönderiyorum. Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim. Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenimden ne istediler?
Her yere gelmek istiyor ya.
Bu adam kim diye soran olursa,
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salağın teki. Boş ver.
Eski bir tanıdık desene sevgilim. Eski bir tanıdık deseydin sevgilim.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlara çok güldük.
Bak bir de cevap veriyor it herif.
Baba vallahi giderim, bir daha gelmem bak böyle.
Defol git nereye gidiyorsan. Senin bu anasını doğuracağına valla taş doğuracağım.
Vallahi gitti. Ben çıkıyorum. Hani gidiyordun lan?
Gideceğim baba, arkadaşlar bekliyor.
Abi kızın nabzı atmıyor, bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi?
Oğlum şu muzu yiyiver kalmasın. Anne bak 5 haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü o. Kabul et artık, çürüdü. Bitti, sok bunu kafana. Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalanı ye. Osman seni çizdim ha. Bu da geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Muzaffer Usta bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
E gidin.
Nasıl gidelim?
Gidin gidin.
Şimdi bu arabayı bir saat kullandığın zaman evet. 60 dakika boyunca kullanmış oluyorsun bu arabayı.
Oha.
Vay anasını be.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pisi pisine gitti yani.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin? Evet. O zaman yat.
İlk hedefim tabii ki de 15 bin. Ondan sonra 30 bin. Sonra da 125 bin. 60'ta takılmazsak.
Hadi bakalım.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Bu yüzden cinsiyetimi değiştirip kadın olacağım.
Gitmiyor. Geliyor bak. Gelmiyor. Yukarı çık. Yukarı çık. Aa. Gelmiyor gel. Gel inek. Gel.
Gelmiyor.
Oğlum kızartmanız hazır. Haydi gelin yiyeceğiz hep beraber. Oh fıstık gibi olmuş maşallah.
Olur da bir gün kafanıza biri şöyle silah dayarsa ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Yavaş yavaş dönüyorsunuz ve birden çok seri bir şekilde abone olur çoluğum çocuğum var.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün.
Öyle bir şey. Ne haber lan babalık?
Ne babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Lan yok adam falan değil oğlum bunlar ya. Bunlarla biz Fuat abinin kahvesi var. Denk geldik orada bana diyor ki abi dedim ne abisi lan ne abisi? Abi diyor biz sana ne yaptık lan dedim, sen bana kardeşlik yaptın mı dedi. Abi dedim senin de dedim abinin de dedim. Neyse şimdi hanımlar var giremiyorum kardeşim burada muhabbete. Ceren çay senin mi yavrum? Şundan bir yudum alıyorum boğazım kurudu mahvolduk be. Ondan sonra... Ceren ne bu ya içirdin bana ne çayı bu? Yasemin çayı mı? Ne olayını niye içiyorsun bunu? Sinirleri alıyor, gerginliği azaltıyor, yumuşatıyor. Ulan nerede ilginç şey var bizimkilerde yemin ediyorum sana kardeşim ya. Neyse. Denk geldik biz orada bunlarla, ben ama nasıl şişim böyle tamam mı? Dedim abi neyi bölüşemiyoruz biz dedim sen de. Biz de neyi bölüşemiyoruz dedim. Yani ne istediniz dedim vermedim dedim ya. Bunlar böyle bir kaldı bana bakıyorlar. Kız Ceren tövbe estağfurullah ne içirdin bana misafirim yanında? <laughs> Ay çok kötü oldum birden yani kusura bakmayın. Ceren ne bu?
Böyle bir 5 dakika uğrayıp gideceğim çocuğum. Nasılsınız? Yok sağ ol yavrum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Onu da içme. Dokunuyor, dokunuyor. Su da içtim şimdi. Otur zahmet etme. Ne yorulacaksın? Yorulma evladım.
Hamburger söyleyeyim çok güzel.
Yorulma.
E git o zaman.
Kız kız!
Aa.
Git o zaman.
Kızım
Ay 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 ay.
Ay ay ay.
Yes! Yes! Oh, coat.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun beni takmıyorsun ya.
Oha kız saati kıskandı.
İlk hedefim tabii ki de 15 bin. Ondan sonra 30 bin. Sonra da 125 bin. 60'da takılmazsak.
Hadi bakalım.
Benim hayatta sevgilim olmadı. Ben sevgili de tutmam. Kimseyle de bir işim olmaz. Niye? Sevgili dedin gelici geçici bir şey. Ya evlenirsin küçümser veya ki ben evlenemem benim zoruma gider. Psikoloji bozuluyor adamın.
Adın ne?
İki. Sadece iki. Sadece iki. Ha, tuttun siki.
Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim taze.
Basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
Aynen ya.
Arkadaşlar vallahi ayıptır ya. Para veriyoruz ayakta gidiyoruz ya. Arkaya geçin diyor. Nereye geçsin bu insanlar? Arkada arazi mi var Allah içindir ya. Vallahi sıkıldım ha. Ve?
Şimdi göstereyim mi? Gel göster.
Gaz ver gaz.
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misin?
Ben 11 yıldan beri 21 yaşındayım.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Çek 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 çek.
Baba bana iPhone 6 alsana.
Hak edersen alırsın.
Hake. Baba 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 baba.
Delirdim. Delirdim.
Sen uyan. Uyansana lan. Abi Allah.
Elimdeki görmüş olduğunuz limon parçasıyla bu balonu patlatacağım. İyi izleyin. Dur bir. Şey olmuyor ki. Bu mu arkaya? Ha, tamam. Dur. Onun.
Öyle değil, öyle değil. Ha böyle yapacağım, böyle bak. Ha böyle yapacağım. Bak. Ha böyle yapacağım. He? Kadın mı olacaksınız siz başıma?
Bunları terbiyeye davet eder misiniz? Lütfen? Siz terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler.
A few moments later.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam. Alçak puş. Terbiyesiz.
Lütfen beyefendi.
Arkanda birinin olması sana bir destek oldu. O yüzden sen de.
Arkamda aslında arkamda da değillerdi. yani ben daha taşaklıyım, onu söyleyeyim.
Ama öyle
İyi ki doğdun Ali.
Sabah sabah manyak mısınız? <laughs> Bu ne kardeş ya? Ay yaşık diye de bu yapılmaz ki. <laughs> Millet pastayla bakıyor, seksüelle bakıyor. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun birader.
Teşekkür ederim.
Evet bu.